Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Timur. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Brawl Stars oynuyoruz. Oley! Arkadaşlar. Şimdi bakalım neler var. Abi oh! Bir dakika. Bir dakika. Aa beyler ya. Bakın size burada 20 taş var. 34 oluyor. Yalan. Bana 30 taş alacak var mı? Şurada 12 TL'ye. Bana taş alın 30 taş ya. Şaka yaptım. Beyler bana 30 taş gerek yok çünkü. Gerek bile yok. Dın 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 dın. Abi arkadaşım iyi kasıyor vallahi helal olsun çocuk bam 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 çocuk bam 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 bam. Hemen arkadaşlar görevlere bakayım. 3 maç kazan. Çok bir şey yapmış. Çok bir şey yapmış. Arkadaşlar kulübüm Mars. Bakalım hemen şöyle kaçıncı sırada? 69. 69. Bakalım TR'de kaçıncıyız? Liderlik tabloları. Yerel. Kulüpler. 104.yüz. Ya ben şu bir tane kulüpten What the Say'den çıkmıştım ben şu kulüpten. Aga be. Sucuk sucuk sucuk. Bakayım abicim. Adamların kupalarına bakayım be. 16.000 full 16.000. Good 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 good. Bu takım aferin. Mesela ben şimdi bu kulübe baksam desem 16.000. What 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 what. Bakın şu Galatasaray 2'ye katılsam mı? Katılamıyorum. Şart BS'ye katılamıyorum. 100 kişi var. Ray Sports'a katılsam katılabilirim. Katılak mı beyler? Katılak mı lan? Yok be. Biz takımımızı satmayız. Arkadaşlar bugünlük videomuz öylesine. Yakında 40 abone olacağız. Belki şu an olmuşumdur. Bakmadım YouTube kanalıma. İnşallah bir gün böyle 1000 abone oluruz. Of nice nice nice. Tak. Oğlum öldürsene şu Frank'i. Eyo ben öldürmüşüm. Ben öldürüyorum. Anamlara bakıyorum. Anamlar noob çıkıyoruz ha baba. Bu ne? Şimdi benim ulti doldurmam lazım. Hareket yapmam lazım. Şimdi şunu öldürebilir miyik?
Hop! Hayır! Hayır! Beyler! Benim suçum neydi? Ama beyler ya. Harbi diyorum, üzüldüm bak. Şu an bir dakika, ses var mı la? Varmış. Oğlum bak, benim dibime niye giriyorsun? Sen bir MZ'sin. MZ bak, sana MZ dedim. Bana saygı duy. Adam aksesuar bastı Rıza baba. <laughs> Beyler bu video çok izlenmez büyük ihtimalle. Beyler ne videoları çekeyim, bana yorumlara yazın ya. Yazın yorumlara. Mesela bilmiyorum, bir oyun öneriniz, bilgisayar oyunu da olabilir. Ama hangi oyuna <laughs> bağlı? Hayır. Oğlum ben artistik yapamıyorum bu map'te ya. Bu map'te yapamıyorum. Boom, Frank öldü. Geber pislik. Bana atsanıza, bana atsanıza. Bana atsanıza, bana atsanıza, bana atın, bana atın. Beyler bana atmıyorlar. Bana atmıyorlar. Bana atmıyorlar. Bana atmıyorlar. La. Ya senin. Bak öldüm senin yüzünden. Bana atsaydın o topu ölmeyecektik. Beyler ölmeyecektik. Ama adamlar bizi öldürdü. Ya beyler. Öldürdüler bizi. Hadi şu an bana atsana topu. Aga be. Beyler bunlar bordo bereli. Hop işte bu beyler. Hareketli yaptık. Hareketli yaptık beyler. İşte bu. Sonunda be. Artistik de yaptık beyler. Maçı kazandık. Şimdi beyler of of of, nasıl attım be onu, nasıl attım be. Proyum lan. Beyler ne kadar proyum gördünüz. Aga oy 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 oy. Niye? Boom. Ya abicim ya. Beyler ne yaptılar ya? Oğlum golü mü engelledin?
<laughs> Çakallarla dans. Ya şu tareti öldürün. Ne istediğini iyi bil. Ne istediğini iyi bil kardeş. Bana aksesuar mı kullandı? Öldüreceğim seni. Kafana. Aa, hayır. Hayır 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 hayır. Beyler şu an hadi ultim doldu. Bırak beni. Ya bıraksana beni ya. Beyler ya bırakmıyorlar beni ya. Gıcık oldum. Gıcık oldum. Adamlar bana topu salmıyor. Adamlar beni... Oo, bak gördünüz mü? O bir salmadılar. Lan yürü git Allah Allah. Benim hatabımı bozma lan. Öldü beyler. Aa vuramadım. Vuramadım. Vurdum. Buji vuracak. Buji. Yazlıkçı Jesse. Kaç taş ki o? Beyler kaç taş olduğunu yazar mısınız? Hiç bilmiyorum da. Boom. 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 Beyler şöyle tak vurdum El Primo'ya. Bana at, bana at. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun evladım? Şöyle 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 kaçtım kaçtım kaçtım. El Primo'yu geçtik beyler. Şimdi Jesse, ay Jackie Jackie Jackie. Abi bana da hız bassana ya. Bana niye hız basmıyorsun? Benim suçum neydi sana? Hadi beyler. Şu an çok iyi gidiyoruz. Evet, Facebook. Ne istediğini bil diyelim mi şimdi? Ya oğlum ya. Kırılıyor muydu? Ben unuttum. Oynamıyordum uzun zamandır. Boom. Bana at, bana at, at bana. Oğlum atsana bana. Hadi. Hayır. Beyler. Efsane maç. Bu maç Brawl TV'ye girmeli resmen. Beyler. Beyler bu ne arkadaşlar? Hayır. Aga be. Beyler. Efsane maç olan bir maç bir anda yok oldu. Ne istediğini bil. <laughs> Beyler. Gördüğünüz gibi öldük, geberdik, bittik, gittik. Bıçak, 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 bıçak.
Hacklideyim zaten şu an. Nani nani nani. La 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 gittik. Arkadaşlara bakayım. Oksijen Efe. Oksijen. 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 Bakıyorum şöyle. Beyler sallayalım değil mi? P L Y 2 P L A Ç. Plabalaç. <laughs> Beyler sallamak çok zor ama ya. P L, dur bir dakika, hepsi büyük olacak. P L Y M R G T H T. Fla flash'tık yok mu ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bye bye.